Selmaların bunu kabullenmelerini beklemiyorum. Kadir abi de zor durumda kalacak. Ama ben elimden geleni yaptım. Verdiğim bu kararın herkes için hayırlı olacağını ileride anlayacaksınız.
Senin bir pavyon kadınıyla evlenmen mi bizim için hayırlı abi?
Necip, ileride pişman olacağın şeyler söyleme.
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum, sen pişman olacaksın.
Yaman, sen doğduğunda ilk yıkanma suyuna kırk taş attık. Kırk taşla ısıttık suyu. Sen dirençli olasın diye. Bütün o yoklukta, darlıkta seni büyütürken hep yarını hayal ettim. Bu oğlan büyüyecek. Evimin, ocağımın reisi olacak dedim. Dedim de sen benim bunca yıllık analık emeğimi, o kırk taşın hakkını ezdin geçtin. Kim için? Kimin için?
Anacığım bak.
Babanız öldüğünde bir kadın başıma kaldım da tepenize elin adamını getirmedim. Bütün o çektiklerim, tarlada, bağda didinmelerim, bütün o uğraş, bütün o ıstırap ne içinmiş? Bir pavyon kadın içinmiş.
Anacığım, ben ne zaman senin yüzünü kara çıkardım? Ocağının ateşini mi söndürdüm? Aileyi zor duruma mı soktum? Bugüne kadar bana güvendiniz de şimdi ne oldu? Bir kadına aşık oldum ben. Benim diyen namuslu kadından daha namuslu bir kadın. Bundan daha masum ne olabilir? Sizler benim ailemsiniz. Ben sizin etinizden bir parçayım. Bana sahip çıkmak zorundasınız. Diğerleri gibi dışlamak size yakışır mı?
Kadir Bey silahla çıkınca Toprak da peşinden. Kevser ablayla arkasından koştuk ama yakalayamadık toprağı. Baba ne yaptın sen? Mehmet'e mi haber versek, ne yapsak? Kevser?
Hadi anne, hadi aç şunu aç.
Evet.
Anne, anne babam oraya geliyor, silahını da aldı. Toprak da gitti peşinden, ne olur gözünü seveyim durdur onu. Hadi geliyorum.
Yaman.
Gelirse gelsin.
Nasıl gelsin ya?
Ya abi inat etme, hadi bağa gidelim.
Ya hiçbir yere gitmiyorum. Kimseden korkum yok. Ne yaptım ki ben?
Bu oğlanın aklı uçmuş. Oğlum sen Kadir'i ne sandın? Kızına bunu yaptıktan sonra seni yaşatır mı? Hadi Necip Mesut götürün şunu.
Hadi abi.
Buradan götürün.
Kimseden korkum yok. Bırak. Kimseye verilecek hesabım yok benim. Kızının namusuyla mı oynadım? Söz bile takmadık. Gelirse gelsin.
Bu durumda bari bir ana sözü dinle oğlum. Götürün dedim size, ne duruyorsunuz?
Abi hadi kurban.
Abi.
Bırakın, istemiyorum.
Yaman!
Kadir Bey!
Bırak!
Abi, abi.
Bırak!
Kurban olayım Kadir Bey!
Haydi!
Buyur Kadir Ağa.
Kızımı enkaz gibi bırakıp gittin Yaman. Perme perişan ettin yavrumu. Benim kızıma kimse bunu yapamaz. Ailemizin şerefini çiğnedin. Bunun bedeli olmayacak mı sandın? Yaman!
Dede! Yapma dede. Benim dayım o. Lütfen dede. Bak bırak o silahı. Sen bana ceza ver. Lütfen dede. Benim yüzümden kavga ettiler Selma halamla. Ben sırrımı tutamadım. Lütfen dede. Ben dayımı babam gibi seviyorum. İndir şu silahı lütfen dede. İndir. İndir dede lütfen. Aslan dedem benim. Aslan dedem. Hadi biz de gidelim. Sen bana ceza ver.
Şu günahsızın hatırına bağışladım canını. Daha fazlasını umma. Kendine yaşayacak bir yer bul. Seni daha yaşatmam burada. Şu lanet demir parçasına da beni tenezzül ettirdin ya. Yürü ulan sıpa.
Annem. Kalp krizi olmasın sakın. Ya Asiye ağzını hayra aç bir kere de ya. Söylediklerim hep çıkıyor ama. Hadi güzel annem, hadi bir tanem, hadi. Hah, kendine geliyor. Asiye kolay. Kalk anneciğim, hadi bir doğrul şöyle, hadi. Hadi güzel annem, kalk. Kalk, kalk. Babam hiç öyle akılsızlık yapar mı zannediyorsun sen? Ha?
Sen babanı bilmezsin. Babanın gözü dönmeye görsün.
Kevser.
Daha beterini hak ettin sen. Gücüm yetse öyle bir döverdim ki seni.
Uzatma Kevser.
Madem kızla gönlün yoktu niye karıştırdın ortalığı?
Bunlar hep sizin eseriniz. Üste çıkmaya çalışmayın.
Bırak kızım, bırak. Anlaşıldı oğlum. Biz sana mani olamayacağız. Ama şunu kafana sok. Eğer bu kapıdan o kadın için çıkarsan bizi de arkanda bırakırsın. Artık bir ailen olmaz.
Sizler benim ailemsiniz. Hep de öyle olacak.
Son sözümüz bu.
Hanginizin sözüymüş bu?